Mandalina'nın iklim isteği. Turunçgil denildiği anda hemen akıllara sıcak iklimler gelir. Kesinlikle sıcak iklimlerde yetiştirilmesi gereken mandalina, sıcaklıkların -3 derecenin altına düştüğü durumlarda zarar görmeye başlar. Çok soğuk havalara bağlı olarak donup ölebilirler. -10 derece ağaçların ölmesi için yeterli bir seviyedir. Her ne kadar sıcak havaları seviyor olsa da 45 derece üzerine de dayanamamaktadır. Sıcaklıklar 12-13 derece seviyesine geldiğinde mandalinaların gelişimi başlamaktadır. Yaz aylarında sıcaklıklar 25 ila 31 derece arasına geldiğinde ise mandalinalar olabilecek en iyi şekilde gelişecektir. Ülkemizin Ege ve Akdeniz kıyıları bu iklim şartlarını sunan alanlardır. Mandalina yetiştiriciliği de bu iklim ihtiyacından dolayı bu bölgelerinde gerçekleşmektedir.
Tabii ürün kaybı falan nasıl yaşanıyor mu?
Abi tek tük yani burada mesela bir dönem soğuk oldu. Yani eksi 7'leri gördü. Bahçenin belli bir yarısı mesela kurudu. Hani ağaçlar bildiğiniz kurudu. Sonradan sonradan toparladı. Ama hava mesela bu şekilde giderse hava şartları çok aşırı bir ürün kaybımız olmuyor. Yani mandalinin bir de şöyle bir özelliği var. Mandalin taşıyamayacağı malı üstünde tutmaz abi. Mesela zaten görürsünüz şimdi çevrede şöyle ağaçlarda. O dökülenler ağaca ağır gelenler.
Ağır gelenler. Evet.
Ağır geldiği için mandalin döker abi.
Pazarlamayla ilgili herhangi bir sıkıntı yok galiba, değil mi? Genelde her sene anlaştığınız kişiler şey yapıyor, alıyorlar.
Aynen. Belli başlı burada tohumcu var. Yani işte İzmir'de, Selçuk'ta yani bu işin fabrikaları var. Her sene mesela gelirler, anlaşırız. Onlar zaten genelde yurt dışına yani çalışıyor. Böyle pazarlara değil. Yani böyle burada şu bölgede ufak bahçeleri olanlar pazarcılarla anlaşıyor genelde. O pazarcılar da kendi gelip toplayıp pazarlarda satıyor mesela. Pazarda satılanlar da buranın malı yani.
Evet.
Hani dışarıdan değil.
Şimdi bu bulunduğumuz alan kaç dönüm?
Bizim bulunduğumuz alan 87 dönüm.
87 dönüm. 87 dönüm. Genelde tabii hani her sene yaptığınızdan dolayı bilirsiniz. Bu 87 dönümde ne kadarlık bir verim elde ediliyor? Kaç ton?
Ya değişiyor. Her şey düzgün gittiği zaman gene yani 100 ton, 110 ton, yani 90 ton o aralarda gidiyor.
Yani 90 tonla 110 ton arasında.
Aynen 90-100 arası bir tonaj geliyor yani.
Evet.
Çok nadir mesela 80'e düşüyor, 70'e düşüyor. O da artık hava şartlarına göre.
Hava şartları.
Aynen.
Evet. Yani narin bir bebek gibi yani, değil mi?
Aynen abi.
Yani aşırı sıcağı da sevmiyor, aşırı soğuğu da sevmiyor. İstediği bir hava olması lazım.
Aynen. Ya bir de şöyle soğuğa en dayanıklı Hani ağaçlardan bir tanesi mandalina ağacıdır. Hani mandalin, şeftali, şeftali diyorum, portakal. Bunlar soğuğa dayanıklı ağaçlar. Yani mesela eksi 3'e, eksi 4'e kadar soğuk havalarda bir sıkıntı yaşamazsınız.
Evet. Bir de şunu soracağım. Tabii şimdi mandalini diktik. Ne kadar sonra meyve verme başlıyor? Kaç yaşında meyve vermeye başlıyor? Kaç yıl sonra tekrar sökülüp yenisi dikiliyor?
Yani şöyle mandalin bir 50-60 yaşına kadar yaşar. Ya bizim şu an bahçedeki ağaçlarımız 30-35 yaş arası.
Evet.
Yani eski bizim yani büyük ağaçlarımız. Ama dikildiği zaman da bir iki sene içinde verim almaya başlarsınız. Yani 2 sene, 3 sene. O da yine bakımına bağlı, size bağlı yani.
Yani şu an sizinkileri zaten tam böyle üstü. Ve verim vermenin üstü gibi baktığımızda da zaten ağaçlardan da net bir şekilde anlaşılıyor.
Ya zaten şu an en verimli olduğu, yani mandalinin en verimli yaşları işte 25'ten 40-45'e kadar çok güzel verim alabiliyorsunuz yani. Ondan sonra tabii biraz verim düşer. Ama 60 yaşından sonra artık köklersiniz, yenisini dikersiniz. Yani en fazla o yaşlara kadar yaşar.
Evet, genç bir çiftçi olarak çiftçilikle uğraşmak nasıl? Bir de genç arkadaşlara bu işi tavsiye eder misin?
Vallahi abi şöyle, ya bu iş insanı yaşlandırmaz. Ya ben size öyle söyleyeyim. Doğal ortam olduğu sürece burada yaşlanmazsınız.
Yani değerli seyirciler, zaten ortam da gerçekten harika. Hemen 900 metre sonrasında deniz var. Deniz havalı. Manzarası harika. Havası gerçekten harika yani.
Ya zaten ben mesela bundan sonraki artık dönemlerde tarım işlerinde daha iyi paralar dönecek. Yani çünkü artık her taraf bina olduğu için etrafta bahçe kalmadı. Yani bahçesi olan insanlar bunu değerlendirirse yani iyi paralar kazanabilirler. Ben yani genç arkadaşlara imkanı varsa bu yönde yönelmesini isterim yani. Hani küçük başlar, tabii küçük başlar yani tutarsa Allah nasip ederse yukarıya doğru çıkarlar yani.
Tavsiye edersin, tavsiye edersin.
Zaten uzun vadeli bir iş abi. Yani bir senede kimse tarımdan şeyden hayvancılıktan zengin olamaz. Yani bu uzun vadeli bir yatırım. O yüzden ama gençken yaparlarsa ileriki zamanlarda rahat ederler.
Evet, hem tecrübelilenmiş olur hem de bu işi öğrenmiş olurlar. Evet, gerçekten güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. İnşallah bizi izleyen değerli seyircilerimiz de memnun olmuşlardır. Çok teşekkür ederiz Semih.
Biz teşekkür ederiz abi geldiğiniz için. Yani her zaman bekleriz. Zaten normallere <laughs> görüşebiliyoruz. Yani bu vesileyle daha da iyi olacak inşallah.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Mandalina fidesinin dikim işlemleri. Mandalina'da farklı dikim metotları söz konusu olmaktadır. Dikim işlemleri kare, üçgen ya da dikdörtgen şekilde yapılabilir. Mandalina'nın dikim aralığı çeşidine göre belirlenmektedir. Genel olarak önerilen dikim aralığı 3x4, 4x6 ve 5x5 şeklindedir. Fidanların dikimi yapılmadan önce 60x60 ebatlarında bir çukur açılması gerekmektedir. 40-50 santim derinlikteki çukurlara dikim tahtası kullanılarak mandalinalar dikilir.
Evet değerli seyirciler, mandalin üreticisi arkadaşımızla sohbetimizi yaptık. Şimdi de Aydın Tarım ve Orman İl Müdürü Ahmet Ökten Beyefendi var. Evet müdürüm, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkürler.
Evet, biz bugün bu programda mandalinin hikayesini anlatıyoruz. Evet. Aydın'da mandalinle ilgili bilgileri sizden alalım.
Evet, ilimiz birçok ürünün rahatlıkla yetiştiği bir coğrafyada yer alıyor. Birçok üründe ilk onun içerisinde yer alıyoruz. Mandalina da bunlardan birisi. Özellikle King çeşidi mandalina da Türkiye'de üretimde 3. sırada yer almaktayız. İlimizin toplam mandalina verilerine bakacak olursak toplam 14.000 dekarlık bir ekilişimiz ve bahçemiz mevcut. Bunlar İncirlova, Söke ve Kuşadası ilçelerinde yoğunlaşmış durumda. Bunun dışında tarla kenarlarında, bahçe kenarlarında veya imalı alan içerisinde dağınık şekilde olan bahçelerimiz mevcut. Bahsettiğim rakamlar kapama bahçe şeklinde gördüğünüz bu bahçede olduğu gibi kapama bahçe şeklinde olan verileri kapsayan rakamlar. 14.000 dekarlık ekilişimizden 2019 yılı itibariyle 22.000 ton rekoltemiz gerçekleşti. Bu yıl bereketli bir sezon yaşıyoruz. Bu yıl rekoltemiz %100'ün üzerinde artış göstererek 48.000 tona çıkmış durumda. Portakalda yaşanan bir verim kaybı vardı Mayıs ayında gerçekleşen aşırı sıcaklardan dolayı. Bunun da açığını inşallah bu mandalinada gerçekleşen rekolte artışıyla kapatmış olacağız diye düşünüyorum.
Mandalina kapatacağız. Evet. Evet.
Tabii mandalin tabii tüketimi de güzel bir meyve. Şimdi şeye baktığımızda, Aydın geneline baktığımızda saymış olduğunuz ilçeler var. İşte İncirlova'dır, Söke'dir, Kuşadası'dır. Evet, bu ilçelerde mandalin üretimi ağırlıklı. Başka ekleyebilecek olduğumuz mandaline ilgili neler söylersiniz?
Mandalina özellikle şöyle söyleyelim, yani yetişme alanı olarak neden batı ilçelerinde yoğunlaşmış durumda? Mandalina biraz deniz havasını, deniz iklimini seven, kışın mümkünse don olmayan coğrafyada yetişen bir ürün. Ondan dolayı Kuşadası, Söke'de ve İncirlova'da biraz daha yoğunlaşmış durumda. Doğu ilçelerimizin sıcaklığı birkaç derece daha fazladır batı ilçelerine nazaran. Burada don veya kış şartları doğu ilçelerine gittikçe biraz daha sertleşir.
Evet, Aydın'ın doğu ilçelerinden bahsediyoruz tabii.
Evet, yani Kuyucak gibi, Nazilli gibi, Karacasu gibi iklim biraz daha sertleştiği için kış şartlarına biraz daha dayanımı az olan bir meyve. Dolayısıyla eksi birde zarar görmeye başlar. İncirlova, Söke ve Kuşadası veya Didim'de çok fazla arazimiz yok ama bu denize yakın bölgeler mandalinanın en iyi yetişebileceği bölgeler olarak tanımlanır.
Evet, bir de mandalina uzun soluklu bir bitki. Yani 60-65 yıla kadar tabii bir verim verebiliyor. Genelde bölgemiz olarak bakıldığında tabii birkaç çeşidi var. Aydın'da en iyi yetişen çeşitler nelerdir?
En iyi yetişen çeşitlerimiz bahsettiğimiz gibi King'de, yani Clementine cinsi mandalina'da Türkiye'de üretimde 3. sırada yer alıyoruz. Bunun dışında Satsuma çeşitimiz var. Onun da ekilişi yüksek rakamlarda. İkinci sırada yine King çeşitimiz yer almakta.
Tüketilmesi gerçekten güzel bir meyve. İhracatı nasıl müdürüm mandalina'nın?
İhracatı ilimizde geçen yıl itibariyle 150 bin ton bitkisel ürün ihracatı gerçekleşti. Bunlar arasında turunçgil grupları da var. İhracatın çok fazla yapıldığı bir ürün değil. O anlamda bir iddiamız yok ama bu 150 bin ton içerisinde turunçgil grupları da yer almakta. En fazla ihracatın yapıldığı ilçe gene bahsettiğim gibi üretimin yoğun olduğu ilçelerden birisi olan Söke ilçemizde buna dair işletmelerimiz var ve doğrudan Rusya'ya ve Avrupa pazarına gönderilen ürünlerimiz mevcut.
Tabii mandalina bu şekilde. Bir de bu sene özellikle sıcaklardan dolayı portakalda bir kayıp yaşandı. Nasıl onu da değerlendirsek?
Evet, ilimizde 2020 yılı Mayıs ayında 42-43 derecelere varan sıcaklar görüldü. Birkaç günlük bir sıcaklık görüldü. Bu sıcaklık özellikle doğu ilçelerimizdeki portakal bahçelerini etkiledi ve zarar görmesine sebep oldu. Yapılan tespitlerde bahçelerimizin %80 oranında zarar gördüğü anlaşıldı. Toplam 30 bin dekar portakal ekilişimiz var. Bunun 20 bin dekarlık alanında %80 oranında bir zarar görüldü. Dolayısıyla tespit çalışmalarımızın neticesinde 20 bin dekarlık alanda 50 milyon TL'lik bir zarar oluştuğu anlaşıldı. Bunun açığını da inşallah bu batı ilçelerimizdeki yer alan mandalina ve diğer gruplarla tamamlamış olacağız. Ondaki rekolte düşüşümüz geçen yıl itibariyle 60 bin tonun üzerinde portakalda bir rekoltemiz varken bu yıl itibariyle 35 bin ton civarında rekolte bekliyoruz. Yani %50 yarı yarıya düşük bir rekolte var. Bu Mayıs ayında bahsetmiş olduğum sıcakların vermiş olduğu zararın etkisiyle. Mandalina'da tam tersi bir durum var. Mandalina zaten sıcaklardan zarar görmemişti. Biraz daha batı ilçelerimizin birkaç derecelik bir serinliğinden kaynaklanan etkisiyle. Mandalina'da 14 bin dekarlık alanımızda 22 bin tondan 48 bin tona bir rekoltemiz çıktı. Bunda da %100'ün üzerinde rekolte artışıyla portakalda kaybımızı inşallah mandalinadan ve diğer narenciye grubundan tamamlamış olacağız.
Evet. Müdürüm tabii yazın oluşan özellikle aşırı sıcaklardan dolayı Tarım Bakanlığı'nın üreticilere bir katkısı da oldu, desteği de. Bunlardan da bahsedecek olursak.
Evet, desteğimiz Cumhurbaşkanlığından geldi. Bizim yapmış olduğumuz tespit çalışmalarını Cumhurbaşkanlığına valiliğimiz kanalıyla bildirdik. Toplam 50 milyon zarar karşılığı 5 milyon ödenek, nakdi ödenek tahsis edildi. Bunu da üreticilerimize aynı oranda, yani zararlarının %10'u oranında nakdi yardım yapılmak suretiyle üreticilerimize yansıttık. Şu an itibariyle zarar gören bahçelerde verim yine var. Ağaç biraz hafif kendisini toparladı. Zararımız %80 bandından belki %60-65 bandlarına çekildi. Ancak tabii rekoltemizde ciddi bir düşüş gene söz konusu.
Evet, bir de bu sıcaklardan dolayı özellikle tarım sigortası Tarsim bu sene kapsama alındı galiba, değil mi? Yani onunla ilgili de biraz bilgi versek.
Evet, üreticilerimizi bu yönüyle biz sürekli bilgilendiriyoruz. Tarsim havuzunu ve risk kapsamını sürekli genişletiyor. Yaşadığı olaylar veya başımıza gelen olaylar neticesinde Tarsim'e yaptığımız teklifler doğrultusunda risk kapsamı sürekli genişliyor. Bahsettiğiniz gibi aşırı sıcak zararda Tarsim sigorta risk kapsamına alınmış durumda. Biz de üreticilerimizi bu yönde eğitimlerimizi, sürekli bilgilendirme çalışmalarımızı yapıyoruz. Aynı zarar ziyanı tekraren yaşarsak en azından sigortadan bu zarar ziyanımızı tamamını karşılamak adına sigorta yaptırımları daha anlamlı.
Evet müdürüm, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Evet efendim, ayrılıklar zordur. Bir o kadar da hasret taşır. Bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeni yerlerde, yeni köylerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.